Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bugün sarmaşıklı trabzanlar modelinin yapılışını birlikte göreceğiz. Modeli bayan yelek yapımında ve uzun etol yapımında rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben simli şal yapılan iplerle, Alize'nin simli şallık ipleriyle çalıştım modelimi. Şöyle göstereyim. üç numarada tığ kullandım. Burası modelimin arka yüzü. Ön bilgi vermek istiyorum modelim için. Şu şekilde bir model için bir tane üçlü üç zincirle delik oluşturuyoruz. İki tane de beş zincirle delik oluşturuyoruz. Bu şekilde üç tane delik oluşturmamız lazım her bir model için. Bir ön bilgi vereyim istedim. Şimdi yaparken de birlikte göreceğiz. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Bu adresi ziyaret etmek için Facebook hesabına ihtiyacınız olmayacak. Öncelikle başlangıç için bir ilmek attım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Her model için yaklaşık on iki tane zincire ihtiyacımız olacak. Yeterli uzunlukta zincirimizi çektikten sonra bir tane zincir çekiyorum ve hemen yanındaki zincire batarak buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra üç tane başlangıç için üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyorum. Sonrasında beş tane, iki, üç, dört, beş. Bunu da aynı şekilde bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyorum. Tekrar beş tane. Bunu da aynı şekilde bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyorum. Başlangıcı üç zincirle yaptık. Sonrasında beş zincirle iki tane daha delik oluşturduk. Tekrar üç zincir. iki, üç. bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz. Ve bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyoruz. Tekrar beş.
Zinciri kaç çekersek çekelim hep bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyoruz. bir, iki, üç. üç zincir çekiyorum ve bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyorum. Tekrar özet, özet geçmek istiyorum. Bu modelin yapımında başlangıçta üç zincirle başlıyoruz. Sonrasında beş zincirle iki tane daha yuva oluşturuyoruz. Sonra tekrar üç zincirle bir yuva oluşturuyoruz. Sonrasında tekrar beş zincirle iki tane yuva. Bir tane üç zincirle, iki tane de beş zincirle yuvalar oluşturarak devam ediyoruz. İlk sıra yuvalarımızı bu şekilde oluşturduk. Daha sonra hemen modelimizin kurulumuna geçiyoruz. Zinciri biraz uzun çekebilirsiniz. Dediğim gibi her zaman söylüyorum. Şu şekilde bakın, çektiğim uzun zincirin şöyle iki tane zincir ilerisinden keserek örgünüze devam edebilirsiniz. Hiçbir sorun olmayacaktır. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum ve örgümü ters çeviriyorum. Burada şunu belirteyim. üç zincirle başlıyoruz ilk yuvaya. Bitişimizde üç zincirle bitiriyoruz. dört tane zincirimi çektim. Başını doladım. Hemen ilk boşluğuma giriyorum ve buraya tam üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Başlangıçtaki zincirimi saydığım zaman toplamda dört tane trabzanım oluşuyor. beşinci trabzanımı daima zincirin bittiği orta bölüme batarak yapıyorum. Ve bir tane daha trabzanımı yaptım. Sonrasında bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve başını doluyorum. Şu trabzanlarımın bittiği noktaya batıyorum. Buradan bir ilmek çekiyorum ve bir, iki defa da örüyorum. Son ilmeğim kalıyor. Tekrar başını doluyorum. Aynı yere batarak bir tane daha ilmek çekiyorum. Bunu da aynı şekilde iki defa da örüyorum. Toplamda geriye kalan üç tane ilmeğimi bir defada topluyorum ve buraya bir zincirle burayı sabitliyorum. Burası sarmaşığımızı oluşturan yaptığım yaprak kısmımız. Bir sonraki yuvaya rastgele giriyorum ve sık iğne örer gibi yaprağımı buraya sabitliyorum. Arada bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve bir sonraki yuvaya batıyorum. Buraya bir tane delik oluşturmuş oldum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. Aynı şekilde başlangıç kısmına iki ilmeğime birden girerek buradan yeni bir ilmek çekiyorum. Bunu iki defa da örüyorum ve son ilmeğimi örmüyorum. Tekrar başını doluyorum. Aynı yerden yeni bir ilmek çıkartıyorum ve bunu da iki defa da örüyorum. Kalan üç tane ilmeğimi bir defa da topluyorum. Burayı bir zincirle sabitliyorum. Deliğimin bittiği hemen şu sık iğnenin tepesine giriyorum ve buraya ilk trabzanımı yapıyorum.
üç tane trabzanımı da deliğime rastgele girerek orta bölüme yapıyorum. Başlangıçtaki ve ortadaki üç tane ile birlikte toplamda dört trabzanım oldu. beşinci trabzanımı aynı şekilde zincirimin bittiği sık iğnenin tepesine girerek yapıyorum. İki kenarlarda oluşan trabzanlarımızın yanında bu şekilde birer tane yaprak oluşturuyoruz. Yaprağın ortasında da bir tane zincirle bu şekilde yeni bir yuva oluşturuyoruz. Şimdi devam ediyorum. Trabzanım bitti. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. Ve trabzanımın bittiği noktaya iki ilmeğimin içerisinden girerek yeni bir ilmek çekiyorum. Ve bu ilmeği ikili trabzan şeklinde örüyorum. Son ilmeğim kalıyor. Tekrar bir kere ipimi doluyorum. Aynı noktadan çıkarttığım ilmeğimi tekrar iki defa da örüyorum. Toplamda geriye kalan üç ilmeğim var örülecek. Bunları bir defa da toplayıp bir tane zincirle burayı sabitliyorum. Ve böyle top gibi görünen bir yaprak elde etmiş oluyorum. Bir sonraki boşluğa rastgele giriyorum ve modelimi buraya sık iğne örer gibi sabitliyorum. Arada üç tane zincirim var. Bir sonraki yuvayı aynı şekilde rastgele giriyorum ve bu üç zinciri buraya sık iğne örer gibi sabitliyorum. üç tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Zincirimin başlangıç noktasına bu şekilde iki ilmeğin içerisinden girerek bir ilmek çekiyorum. Bunu iki defa da örüyorum. Son ilmeğimi bırakıyorum. Tekrar başını doluyorum. Aynı yerden yeni bir ilmek çekiyorum. Bunu da aynı şekilde iki defa da örüyorum ve kalan son ilmeklerin hepsini bir kere de toplayıp bir zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Yuvamın bittiği sık iğnenin başlangıç iki, iki e, deliğin e, bitim başlangıç e, orta başlangıç noktasına batarak ilk trabzanımı buraya yapıyorum. Daha sonraki deliğin içerisine rastgele girerek üç tane trabzanımı da bu kısma yapıyorum. Toplamda beş tane yapılan trabzanların üç tanesini deliğimin içerisine rastgele girerek yapıyorum. iki tanesini de birer kenarlara direkt vazifesi görecek şekilde yapıyorum. dört tane şu anda trabzanım oluştu. Beşinciyi aynı şekilde zincirin başlangıç kısmına batarak yapıyorum.
Tekrar üç tane zincir çekiyorum ve buraya başlangıç kısmına batarak ikili trabzan yapıyorum. Son ilmeğimi örmüyorum. Tekrar başını doladım. Aynı yerden girerek tekrar bir tane ikili trabzan yaptım. Son kalan ilmekleri bir defada toplayıp bir zincir çektim. Bir sonraki boşluğa rastgele giriyorum ve modelimi buraya sık iğne örer gibi sabitliyorum. üç tane zincir çektim. Bir sonraki boşluğa girdim ve zincirimi buraya sabitledim. Tekrar üç tane zincir çektim. Aynı şekilde zincirin başlangıç noktasına batarak buraya ikili trabzanımı yapıyorum. Son ilmeğimi örmüyorum. İkinci ikili trabzanımı da yapıyorum. Ve kalan ilmekleri bir defada toplayıp bir zincir çekiyorum. Deliğimin hemen bittiği noktaya batarak buraya ilk trabzanımı yapıyorum. Deliğimin içerisine üç tane daha trabzan yapıyorum. Burayı hızlı geçmek istiyorum. Son trabzanımı başlangıçta bir sık iğne çekerek bir yuva oluşturmuştuk. Oraya batarak yapıyorum. Ve beş taneye tamamlamış oluyorum. Modelimi bu şekilde tamamlamış oldum. Başlangıcında ve sonunda trabzanlı bölümüm var. Ortada ise modelin kendisi devam etmekte. Şimdi bir sonraki sıra aynı ilk başlangıçtaki gibi yuvalar oluşturarak devam edecek. üç tane zincir çekiyorum. Trabzanlı bölümün üzerine üç zincir çekiyorum ve sonuncu trabzanın tepesine batıyorum. Buraya sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. İki modelimin arasındaki oluşturduğum yuvanın içine rastgele batarak zincirimi buraya sabitliyorum. Tekrar beş zincir. Bu defa trabzanlı bölümün ilk trabzanın tepe kısmına batarak tutturuyorum. Tekrar üç tane zincir. Trabzanlı bölümün üzerine daima üç zincirimiz gelecek. Sonuncu trabzanımıza zinciri sabitliyorum. Sonrasında beş tane zincir çekiyorum. Ve ortadaki yuvaya rastgele girerek bu zinciri buraya sabitliyorum. Tekrar beş zincir. Trabzanlı bölümün ilk tepesine batarak zincirimi buraya sabitliyorum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum ve trabzanların en sonuncusuna batarak buraya bir delik oluşturuyorum. Aynı ilk başlangıçtaki gibi bir tane üç zincirle delik oluşturuyoruz. Sonrasında iki tane de beş zincirle delik oluşturarak sıra sonuna kadar örüyoruz.
Modelimin sonundayım. Tekrar üç zincir çektim. Sonuncu trabzanın arasına girerek buraya sabitledim. Ve modelimi tamamladım. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört zincir çekip örgümü ters çeviriyorum. Hemen üzerindeki yuvaya rastgele giriyorum ve buraya üç tane trabzanımı yapıyorum. Aynı ilk başlangıçtaki işlemleri tekrarlıyoruz. Kenardaki zincirle dört taneye tamamlanmış oldu. Beşinciyi daima zincirimin bittiği sık iğnenin tepesine batarak yapıyorum. Trabzanımın bitiminde tekrar üç tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Trabzanların bitimine zincirimin başlangıç kısmına batarak buradan bir ilmek çekiyorum. Bunu ikili trabzan olarak örüyorum. Son ilmeğini bırakıyorum. Tekrar dolayıp başını aynı yere batıyorum. Bu ilmeğimi de iki defa da örüyorum. Son kalan ilmeklerimin hepsini bir kere de toplayıp bir tane zincir çekiyorum. Bir önceki oluşturduğum beş zincirle olan yuvaya rastgele giriyorum ve buraya sık iğne örer gibi modelimi sabitliyorum. Arada tekrar üç tane zincirim var. Bir sonraki yuvaya rastgele giriyorum ve zincirimi buraya sabitliyorum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum ve zincirimin başlangıç kısmına iki ilmeğimin içerisine birden girerek yeni bir ilmek çekiyorum. Bu ilmeği iki defa da örüyorum ve son ilmeğimi bırakıyorum. Tekrar başını dolayıp ikinci trabzanımı da aynı şekilde örüyorum. Kalan ilmekleri bir defa da toplayıp bir zincir çekiyorum. Sonrasında hemen bir sonraki iki yuvanın birleştiği sık iğnenin tepesine batıyorum. İlk trabzanımı sık iğnenin tepesine yapıyorum. Sonraki üç tane trabzanımı deliğin içerisine rastgele girerek yapıyorum. Şu anda dört trabzanım oluşmuş oldu. Beşinciyi aynı şekilde sık iğnenin tepesine girerek yapıyorum. Tek bir örülüş şekli var. Bir sıra yuva oluşturuyoruz. İkinci sırada modelimizi kuruyoruz. Bir tane daha göstereyim. üç tane zincir çekiyorum ve trabzanımın tepesine batarak buraya ikili trabzan yapıyorum. Başını doluyorum. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Kalan ilmeklerimi bir defada toplayıp bir zincir çekiyorum. Hemen bir sonraki boşluğa rastgele giriyorum. Modelimi buraya sabitliyorum.
Tekrar üç zincir. Bir sonraki yuvaya giriyorum. Tekrar üç tane zincir. Zincirimin başlangıç kısmına batarak buraya ikili trabzan yapıyorum. Başını doluyorum. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Son kalan ilmeklerimin hepsini bir kere toplayıp bir zincir çekiyorum. Aynı şekilde yuvamın bittiği sık iğnenin tepesine batarak bir tane trabzan yapıyorum. Boşluğa girerek de üç tane daha trabzanımı yapıyorum. Beşinci trabzanımı ise tekrar sık iğnenin tepesine girerek yapıyorum. Bu şekilde modelimiz devam etmekte. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.